Bazılarının gözü vardır görmez.
Obeziteye dikkat çekmek, doğa bilincini insanlara aşılamak ve
Dili vardır hakkı söylemez.
Tomalar gitti, kamu malları gitti, otobüs resimlerini gösteriyor, kamyon resimlerini gösteriyor, kaldırım taşlarını gösteriyor. Ölen bir sürü kardeşimiz var.
Bir sürü insan öldü değil, üç vatandaşımız yaşamını yitirdi.
Kulağı vardır duymaz.
Onlar ilerliyor, penguen kameralar takip ediyor. Dünyanın dört bir tarafından penguenlerin arasına sızan gizli kameralar.
Dozens were injured when police violently dispersed a thousand-strong crowd from a park in Istanbul.
Spread from Istanbul to the capital Ankara. Police have fired tear gas and water cannon in both cities, with dozens of people reported injured.
What started as a peaceful sit-in against plans to build a shopping complex in Istanbul has turned into this.
Policemen are prosecuted and convicted of abuse of power or excessive force.
Now, Turkey's government calls for calm as it braces for a possible fourth day in a row now of violence after protesters and police clashed again overnight.
Ama duyuracağız. Birileri kendi ikballeri için yetimin, öksüzün, yoksulun, yolda kalmışın üstüne basabilir.
Sevindim. Yok ya. Nereden bileyim sevindiğini? Hadi bir takla at da göreyim bak.
Devlet insanının nesi olacak? Hizmetkarı olacak. Siz teşekkür edeceksiniz. El üstünde tutacaksınız, başka şey konuşuyorsunuz. Nankörlük yapma. Bize bazı marjinal gruplar değil, bize millet hesap sorar.
Tarım Bakanlığı'nın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Lan bana anayasayı öğrettin.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hala ananı
Suya muhtaç olduk.
Biz onlardan asla olmadık, olmayacağız. Bazı medya kuruluşlarının son derece sorumsuzca, son derece tehlikeli biçimde kışkırtıcı bir yayın yaptıklarını görüyoruz.
Türkiye'de işte terör belası bitmek üzereyken, e, bir takım sıkıntılar e, aşılmışken, ekonomide işler iyi gidiyorken e, açıkçası tahrikkar da olmak e, istemedim.
Burada marjinal grup diye tabir edeceğimiz kişiler dağılmamakta ısrar edince polis müdahalede bulundu. Gaz bombası ve tazikli suyla müdahalede bulundu. Şu an görüyorsunuz bazı gruplar, ba bazıları otelin içerisine girdiler.
Falan yok burada yani.
Şu an tamam. Şu an gelir misiniz?
Demokrasiye inanıyorsanız, hukuka inanıyorsanız bu ülkede egemenlik artık milletin. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Egemenlik kayıtsız şartsız Allah'ındır. C H P'nin terör örgütleriyle ilişkisini, C H P'nin başka ülkelerin diktatörlüğüyle işbirliğini, C H P'nin kaos için, sokak sokak çatışma için yaptığı çağrıları benim başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar. Bir tarafta ellerinde Türk bayraklarıyla dolaştılar. Bir başka tarafta Türk bayrağını yaktılar. Bununla da kalmadılar. Dolmabahçe Camii'ne maalesef bira şişeleriyle girmek suretiyle ayakkabıyla onu da yaptılar. E ben şimdi istesem onlar Taksim Meydanı'na mı çıkardı oraya yirmi bin kişi, yirmi beş bin kişi? Ben iki yüz bin kişi, iki yüz elli bin kişi, beş yüz bin kişi Kazlıçeşme'ye çıkardım. Şu anda evlerinde bizim zorla tuttuğumuz bu ülkenin en az yüzde ellisi var. Kalemleriniz belki belli yerlere satılmış olabilir. Ama bu siyasi irade belli bir yere değil, hakka ve halka teslim olmuş bir siyasi irade.
Taksim İstiklal Caddesi girişinde şu anda yoğun yo, yayın Taksim Taksim İstiklal Caddesi girişinde bir mahkemenin haberi var. Şimdi onu izleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Satılmış medya! Satılmış medya! Biz kimsenin yaşam tarzına karışmadık, karışmayız. Kimsenin yediğine, içtiğine karışmayız. Anne, baba, affedersin kızının birilerinin kucağında oturmasını ister mi? İstemez tabii.
Her içki içen alkolik değildir. Herkes
alkoliktir yani. İçkiyi içiyorsa alkoliktir.
Ben de Tayyip'e oy veriyorum. İki kadeh içiyorum ama Tayyip'e oy veriyorum diye bakıyor. Bir
Onlar zaten alkolikler arasında girmemiş oluyor. Benim polisime hakaret ediyor. Bu polis Türk milletinin polisidir.
Direnmek isteyenler nerede? Ha? Direnmek isteyenler nerede?
Polisimizi biz bunlara yedirtmeyiz. Haddini bilmez. Nasıl oluyor da sen benim polisime bu denli ahlaksızca saldırıyorsun?
Gel gel bir şey yapmayacağız gel.
Hele hele bazıları eşleriyle çocuklarıyla orada. O zavallı çocuğun, o kadının kılına zarar gelmemesi için onlar görüyorsunuz kan kusuyorlar.
Konuşuyoruz burada. Konuşuyoruz. Niye vuruyorsun? Niye? Hocam tamam. Niye vuruyorsun? Alttan tekme niye atıyorsun? Oğlum yaşındasın.
Gözlük var mı gözlük? Aa! Nefes alamıyorum. Aa!
Yine taş atanlar var. Evet. Şu an buradaki marjinal grup e, adeta polisi tahrik ediyor.
Annemin üzerine gaz sıktınız siz. Biz Türk'üz. Biz düşman değiliz. Bayrağımız. Yeter. Her gün böcekler gibi ilaçlanıyoruz.
Dün akşam itibariyle artık otellerini savaş alanına çevirerek hükümete resmen baş kaldırdı, bayrak açtı.
Demokrasi diyorsanız, özgürlükler diyorsanız, hak, hürriyet diyorsanız bu şiddetle elde edilmez.
Kendi arkadaşlarına bile zarar verip bunu işte polis yaptı, işte e, süsüne büründürmeye çalışan gruplar oldu.
Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu göreceğiz. Bu yeni medeniyetin, İslam medeniyetinin onurlu yükselişine katkıda bulunamayanlar zillet içerisinde kalmaya mahkum olacaklardır.
Ben tam on bir yıldır atanma bekliyorum. Tam on bir yıldır. Soruları çaldılar. Soruları verdikleri insanların hepsi bugün Bülent Arınç'ın emrindeki T R T'de çalışıyor. Ben tam on bir yıldır annemin gözlerine bakamıyorum. Tam on bir yıldır.
Halkının kabul etmediği liderler o makamlarda kalamaz.
Bunlara ilişkin herhangi bir yumuşatıcı bir e, tavır içine girecek misiniz? Diğer sorum da aşırı güç kullandığını söylediğiniz polisle ilgili herhangi bir önlem alacak mısınız?
Yumuşatıcı ifadeler ne olabilir? Bana onu bir öğretirseniz ben ona göre konuşurum. Ben diktatör olacağım. Birisi kalkacak bana diktatör diyecek. Onun vay haline. Öyle ki oradaki ağaçlarda bunları sallandıracaksın. Alışmışlar ya. Tabii bizim onları dinleyecek halimiz yok. Biz üçüncü köprüyü de yapacağız.
Bu ülkenin başbakanı bir anma törenine gider de bir kor general orada ayağa kalkmaz mı? Kalkması gerekir. Kalkmadığı anda da tabii bedelini öder, o ayrı mesele. Zaten bedelini de ödedi.
Diktatörlüğün mizacında, karakterinde bu tür şeylere tahammül yoktur. Anında götürürler. Bu ülkede şirketlerin reklamlarının verilmesi, yayınlanması noktasında böyle bir ambargo uyguluyorlar. Bunları bir bilelim. Ha, gereği neyse ondan sonra biz de onlara gereğini yaparız. Yani öyle başıboş bırakamayız bu işi.
Herkes şöyle zannediyor herhalde. Biz her yayına çıkmadan önce aranıyoruz, baskı görüyoruz. Bizim patronlarımız bizim arkamızda durmasa, e, biz burada C N N Türk çatısı altında evimizden yayın yapmıyoruz ki. Biz bir aileyiz. Bu ailenin içinde görev alıyoruz. E, lütfen bizi böyle değerlendirin. Protesto hakkınızdır. E, kalbinizle bırakıyoruz sizi. O görüntüleri en çok veren ikinci kanal C N N Türk.
Şimdi bu, bu e, kanallar var. Evet.
Lütfen bunu unutmayın.
Ebru.
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Biz şeytan olamayız.
Taşların kucaklarımızda, bizlere öğrettiğin kavga, kavgamız büyüyor omuzlarımızda, büyüyor. Bizlere öğrettiğin kavga, kavgamız büyüyor omuzlarımızda. Altındaki kurşun yarası, sönmeyen bir ateşimiz. Büyüyor inatçı kavgamızda büyüyor, sarıyor halkın yüreğini, sarıyor. Büyüyor inatçı kavgamızda büyüyor, sarıyor halkın yüreğini. Zapt ettiğimiz alanlara sesini taşıyacağız. Kanımızla yazıyoruz tarihi, haklıyız kazanacağız, haklıyız. Kanımızla yazıyoruz tarihi, haklıyız kazanacağız. Hasretin o büyük güne savaşarak varacağız. Silahımız söyleyecek, Son sözü haklıyız, kazanacağız, haklıyız, silahımız söyleyecek. Son sözü haklıyız, kazanacağız. Evet, bugün bizi izleyenler belki size dokunmuyor ama bir gün o dokunmayan yılan size de dokunacak. Bugün bize sahip çıkmazsanız yarın size sahip çıkacak kimseyi bulamayacaksınız.